Merhabalar arkadaşlar. Bugün acılı bol şey yapıyoruz.
Alışveriş yapıyoruz değil mi?
Alışveriş.
Evet arkadaşlar, bugün abur cubur alışveriş yapıyoruz. Kıvancın evdeki abur cuburları bitmiş. Öncelikle tabii ki de cips reyonundan başlıyoruz değil mi?
Ama önce bir şunu alalım.
Cips olmazsa olmazımız. Evet, ketçaplı rafasımızı koyduk. Peki, evet, barbekü soslu cipsimizi de koyduk. Oh, en sevdiğimiz Patos Rolls. Bu bir tanesini diğer Patos'tan alalım mı annem? İkisini aynı almayalım da şöyle yapalım.
Nasıl?
Birini de şu acılıdan alalım. İkisini de çok seviyoruz biz çünkü, değil mi?
Hayır anne, ben de bundan bir alayım.
İyi, hadi al ondan al.
Tamam.
Arkadaşlar biz Kıvanç'la yerken kavga ediyoruz. O diyor ki benim paketimden yeme. O diyor ki benim paketimden yeme. O yüzden iki tane bundan <laughs> alma kararı aldık.
Anne babama da şunu alalım.
Onu geri koyalım. Babamız onu sevmez. Babamız bunlardan yer. Bu babamız ketçaplı rafısı seviyor. Bence cips bu kadar yeter aşkım. Şunları şöyle
Anne baba da şunu alalım.
düzenleyelim.
Ay,
Babamız onu sevmez anneciğim.
babam da onu sever belki.
Yok bebeğim, babamız rafıs yiyor. Bunu koy geri yerine sen.
Bunu mu yiyor?
Ha ha, evet onu yiyor.
Ya ama benimkinden yemesin.
<laughs> Annem ne olacak? Hep beraber yeriz.
Tamam neyse neyse.
Al bakalım sepetini. Hadi ne alacaksın başka?
Ben bir süreyim bakayım da.
Hadi bakalım, bugün sepet sende. İstediğini alabilirsin.
Bugün alışverişi.
Oo, en güzel şey. Hindistan cevizi mi o? Evet. Çok güzel görünüyor.
Dolandır bakayım arabayı.
Bir de şurada şerbet almıştık ya geçen gün. Oraya git de şerbet alalım oradan. Hadi, o da beğenmiştik. Çok güzeldi arkadaşlar.
Nerede?
Şurada bakalım. Gel.
Anam anam.
Neredeymiş Kıvanç?
Ana doğru düzgün süremiyorum
Evet. Bulduk.
ki.
Bundan. Bundan iki tane alalım mı?
İki tane alalım.
Hı hı. Çok beğendik çünkü biz onu.
Şerbet mi bunun adı?
Yani işte meyve suyu gibi ama güzel. En azından koladan daha faydalı değil mi aşkım?
Anam.
Evet, başka ne alalım?
Çift tarifine doğru.
Jelibon aldın mı jelibon? Ama jelibonumuz evde var ya. Olmayan bir şey alalım gel. Evet. Başka ne alalım aşkım?
Selam.
<laughs> Gofret mi aldın yine?
Evet, gofret.
İyi hadi gel bakalım.
Ama çilekli.
Süt de alacağız biliyor musun? Aa, buradan geçemezsin çünkü
Arkadaşlar
Burayı kapattım Kıvanç.
abi varmış. <laughs> Hadi şuradan diğer taraftan dolan.
Burası kapalı.
Öyle bir dolanış yaparsak mis gibi.
Arkadaşlar Kıvanç beni ezecek de az kalsın ya koskoca arabayla.
Aman aman
Oo, çarpma, dikkat et. Hadi bakalım. Devam et.
aman.
Neler alalım? Süt alacağız bir de. Kıvanç süt reyonuna git bakalım. Kıvanç bir de sucuk istiyor. Aslında abur cuburla pek alakalı değil arkadaşlar ama.
Gel.
Paşazademiz sucuk istiyormuş. Annesi de tabii ki ona kıyamıyor. Sucuk da alacağız gelmişken.
Gel.
Siz de sucuğu seviyor musunuz? Kıvanç çok seviyor ya.
Dur ben sucuk alayım.
Sucuklar nerede Kıvanç?
Neredeydi sucuk?
İşte burada. Gel bakalım. Buldun mu? Bakayım o neymiş? Bir tane bu sosis. Sosisimiz var evde. Sucuk alacağız biz. Koy bunu.
Anne sucuk var mıydı evde?
Sucuk yok. Sucuk alacağız ya. Bunu koy yerine. Evet arkadaşlar bulduk.
Arkadaşlar şunu ben aslında çok seviyorum.
Al bakalım.
Arkadaşlar şöyle
Abur cubur sepetimizin içinde sucuk ne alaka? Anneciğim bundan aldık, içmedin ama. Ama bunun büyüğünü almıştık biz.
Ama bunun küçüğünü seviyorum ben.
Tamam. Tamam, içeceksen al. Abur cubur alabilirsin. Tamam.
Tamam arkadaşlar bir şey alalım bakalım.
Bakalım şimdi süt alacağız. Bak neler alıyor, bak neler alıyor. Hüptürük alıyor. Allah'ım ya Rabbim. Hadi bakalım şimdi sütümüzü de alalım, gidelim mi?
Gidelim.
Hadi bakalım şu süt reyonuna git bakalım aşkım.
Gidiyor.
Kocaman sepet yaptı ya. Boyundan büyük sepet yaptı bu çocuk.
Hey. Ben aslında şu sütler.
Evet, sütümüzü de aldık. Ve alacaklarımız burada bitti değil mi aşkım?
Arkadaşlar gelin ödeyelim.
Evet, şimdi ödeyeceğiz birazdan. Ama videoyu kapatırken ne diyorduk?
Abone olmayı, tintime basmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.